Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Barbie bebeklerime yapımı çok kolay bir yarış arabası yapacağım. Hem de hareket edebilen, arkadaşlarınızla birlikte yapıp bebeklerinizi yarıştırabileceğiniz bir araba olacak. Bakın hangi malzemeleri kullanacağım. Hadi yapımına başlayalım. Arabanın arka ve ön tekerleklerini takmak için pipet kullanacağız. Ahşap çubuklarımın boyu kısa olduğundan uzatmak için uçlarından silikonla birbirine yapıştırıyorum. İki eşit uzunlukta çubuk elde ediyorum. Önce ön tekerleği yapacağım. Kestiğimiz pipetin tam ortasına silikon sürüyorum. Ve ahşap çubukları yan yana boşluk olmadan yapıştırıyorum. Üçgen olacak şekilde bir ahşap çubuğu arka tekerlekler için çubukların üzerine yapıştırıyorum. Arka tekerlekler için çubuklarımın genişliğinden biraz daha uzun iki tane pipet kesip yapıştırıyorum. Pipetlerin içinden çöp şiş geçiriyorum. Tekerleklerimi bu çöpe bağlayacağım. Şişe kapaklarının ortasını iğne ile deliyorum. Çöp şişleri içinden geçiriyorum ve pipetlere takıyorum. Tekerleklerin içindeki fazlalık çubuğu kesip kapak çubuktan çıkmasın diye silikon sürüyorum. Ön tekerlekler için de aynı işlemi yapıyorum. Çöp şişleri bir santim uzunluğunda iki parça olarak kesiyorum. Birini öne, birini arkaya yapıştırıyorum. Koltuğu yapmak için ahşap çubuklardan bebeğimin ölçüsüne göre parçalar kesip kısmen koltuk formunda şekillendiriyoruz. Hareket halinde kaymaması için dört tekerleğe de saç lastiği takıyorum.
İki tane paket lastiğinin uçlarını birbirinin içinden geçirerek ekliyorum. Bir ucunu öndeki, bir ucunu arkadaki bir santimlik çubuklara takıyorum. Öne gerek yok ama arkadakini silikonla yapıştırıyorum. Arka tekerleği kendimize doğru çektiğimizde bırakınca araba öne doğru hareket edecek. Arabanın ağırlığını artırmaya ihtiyacımız var. Bunun için koltuğun kenarlarına bitmiş pil yapıştırıyorum. Ve son olarak emniyet kemerini yapalım. Koltuğun alt ve üst köşelerinden çapraz olarak paket lastiği yapıştırıyorum. Ve artık bebeğimi bu yarış arabasına oturtuyorum. Ve işte yarış arabamız hazır. Şimdi test zamanı. Wow, ne kadar da hızlı değil mi arkadaşlar? Hızı saatte yarım kilometre olan bu yarış arabasını nasıl buldunuz? Beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlarınızı heyecanla bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.